Gerçi sen nasıl göreceksin oradan ama? <laughs> Ben burada otuz iki inç ekranda göremiyorum ama. Ne var kardeşim burada? Öyle bana. Parlayan bir şey de göremiyorum ki. Vuram kafasını alam. Çatı K, pompa K. Ya elmas var da nerede işte? Çatı K, pompa K. Merdivenden çıksana, çıkayım. Çıktım ama. <laughs> Çatı K, elmas K, pompa K. Buradaki maskeyi aldık. Bulunmaz yarayım. Oğlum o kadar da küçük koymazlar ya. Bir ufacık görünse çözeceğiz olayı da ufacık bile görünmüyor ya. Dım de dım de dım de dım dım. Yeah, come on, come on. Yok abi bulamadım. Bunu, bunu internetten mi baksak acaba lan? Çünkü böyle çok ararız ya. Ben de uy amına koyayım. Sırf mavileyeceğim diye dolaşırım ha iki saat. Dördün de mermisi vardı. Mermiyi değiştirelim ya. Of. Dur bakacağım ya. Sıçarım amına iki saat mi olunca? Amına koyayım. Çatı loot diyorum. Adamlar kase koymuş onu atıyor ya. Videolara. Hocam ne var amına koyayım yerinde ya. Diyeceğim şimdi.
Çatı ke, pompa ke, devam ke. Burada bir yerde bir şey var ama. Hiçbir yer çıkmıyor ya. Kendimiz buldular dile de bulamam ki ben bunu ya. Allah kaldı böyle ha. Neyse, yapacak bir şey yok, bulamadık. Bir şey de parlamıyor ki göreyim ya. Vallahi. Hiçbir şey parlamıyor ya. Küçük parlasa bile bulacağım ama. Asansörün olduğu yerde. Yok lan, bunlar sadece o kadına savaşçı sahneleri gösteriyor. Buranın da ne bok olduğunu göstermiyor yani. Ee, neyse siktir et ya, aradım bulamadım abi.
Yok bir şey yok abi. Baktım baktım. Sadece kadınla savaştığı yerleri gösteriyor. Videolar. Ne oluyor lan? Kadın hala orada mı? Yarım saat beklemiş yavşak beni ya. Buradan nasıl topuklayacağız ya? Burayı tutmuş resmen. İzin vermiyor, geçelim ya. Yalnız bu asansör yeri de kırmızı ha. Burada da bir şeylik var ama. Ama ne var işte. Burada da bir şey var ama hadi hayırlısı yok. Oğlum bırakmıyor oradan geçeyim ya. Asansör. Aa, orayı temizlemişiz lan, mavi olmuş. Asansör yeri boş. Avlu kısmı var ya, orada bir odada bu kadını öldüreceğimiz zehirli bıçak var. He, ben çatı için diyorum ya. Çatıya çıktık ya, çatı kıpkırmızı. Asansörden çıktığımız çatıyı diyorum. Şu tüccarın odasına kendimi atmam lazım ya.
You will learn what it means to insult House Dimitrescu.
Ben... Şişman! Şişman!
It's a pleasure to see you safe. How were things?
Sıçtık sıçtık.
No sign of Rose.
I'm so sorry it turned out that way.
Abi kapıyı kapat da öyle konuşalım.
Well, you'll find your way to her once you're out of this castle. Do you have need of anything for the road ahead?
Abi sus la, abi sus la.
I've expanded my services. Please, come take a look.
Ben burada altıma işeyeceğim, sen neyin derdiniz?
Ah.
Ne oldu ya? Yok an. Sercan abi karıyı orada geberteceğiz ya da orada geberteceğiz büyük ihtimalle, o yüzden kırmızı gözüküyor. Ee buradan oğlum bunu nasıl geçireceğiz lan oradan? Ben üstü görmüyorum ki.
Kızıl kafası. Yine bir kafasını aldık. Onu da ha, bunu biliyorduk lan, bunu konuştuk.
Seeking something in particular?
Ne vereyim abime diyor. Ne vereceksin abine?
I've gotten some new stock. Splendid!
Oo, kırk beş bin.
Do you know its worth?
Adam bir şeyler oluyor lan. Biz görünce şeye geliyor herhalde. Şevke mi diyeyim, zevke mi, bir şeyler oluyor o adam. Mayını biz yapabiliyoruz diyor. Mayın şeyi. Alayım mı lan bunu acaba? Bunlar ne kadar? dört bin, dört bin pompalı mermisi de yapabiliyor. Bunları alayım ya. Bu ne işe yarıyor? sekiz bin diyor lan, ne alakası? Şarjör. Sen alacaksın iş. O değil de ben şeyi nasıl yükselteceğim ya? Bu ne? Ekstra çanta, envanterdeki yuva sayısını arttır ha. İşte bundan lazım bana.
Congratulations. With this, you'll not worry about missing anything.
Oğlum mermi çok pahalı ya. Burada salak salak mermi yaparım. Lemi yüksek kapasiteli şarjör. Ha, bunu alabiliriz ama.
I hope this one makes itself useful.
Bu ne?
Yes, I can see why you'd be interested in that.
Bak merminin bir tanesine bin dolar istiyor ya. Siktir gitsin ama.
Mm-hmm.
Onu da yükseltemeyiz.
Securing goods is more until next we meet.
Bu piç dışarıda dolaşıyor. Biz ne yapacağız? Bir daha kayıt alayım da. Yaptığım şeyler gitmez. Buralar hep komple mavileşmiş. Benim gideceğim yer nere biliyor musun? Şurası yemek odası mavileşmemiş. Kapıda duran heykelleri yapacağız. Ama ondan önce burayı avlu. Burası avluydu değil mi? Burayı dörtün salonu. Ha, burayı biliyorum zaten. Buraya şey heykelleri yerleştireceğiz de. Ben direkt yemek odasına dalmam lazım. Orospu'ya yakalanmadım. Ananı sikip sinek geldi. Bu yemek odasında bir bokluk var abi. Ha, buldum. Hadi bakayım mavi. Bir avlu kaldı mavileşmeye. Öbür sinek de geldi lan. Manyak ama. Burada bir yerde bir şey var ama nerede? Ama nerede? Ama nerede? Burada bir yerde bir şey var. Avluda bir şey var. Bunun üstünde bir yerde değil. Aa, kafesler de vurabiliyoruz. Çok iyi. Tamam, o zaman kafes arayalım bir iki tane. Bakalım başka ne var. Başka başka birkaç kafes daha buldum. Burayı da mavileştireceğim abi. Burada mavileşecek. De. Başka nerede ne var abi?
Allah Allah Allah, bu nasıl sevmek? Hmm. Çok karmaşık, hiçbir şey göremiyorum ya. Bu ne lan? Bir şey var ama burayı mavileştirecek bir şey var ama nerede? Emo nerede? Bu ne lan? Hadi be koçum, hadi be koçum, bulursun sen. Ya elmas ya da kafes gibi bir şey daha var orada ya. Allah Allah, nerede bu ya? Çam ağzını. Bunun ortasında bir yerde. Başka kafes var mı? Kafes de göremedim ki. Kadın elindeki ne lan? Yok abi. Yani. Ne oğlum? Bu ne lan? Keşke mermi sıkmasaydım. Ya olmalı ya. Üf. Bak sadece burası kaldı ya kırmızı. Bir şey olmalı abi burada. Bir çatı bir de bura kaldı.
Bu ne lan? Bu ne elmas sandım ya lan. Sandım. Yok, burayı bulamadık. İnternette de bir bok yaz.